Tarsus'ta D dört yüz karayolu üzerinde altı aracın karıştığı zincirleme trafik kazası meydana geldi. Nusret Mayın Gemisi karşısında meydana gelen kazada sürücüsü öğrenilemeyen kamyonun önünde seyreden Mikail Can idaresindeki otomobile çarpmasıyla Onur Çınar, Abdullah Şen, Useydullah Yüksel ve Derviş Demir idaresindeki otomobiller zincirleme kazaya karıştı. Kazada on beş yaşındaki Ömer Melih Alpan, yirmi dört yaşındaki Abdullah Şen ve yetmiş üç yaşındaki Mikail Can yaralandı. Tarsus'taki hastanelere kaldırılan yaralıların durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Ha?